Bir erkek sizi gerçekten sevdiğinde bazı özel şeyleri devamlı olarak yapar arkadaşlar. Bu videoyu izlediğinizde hayatınızdaki erkeğin sizi sevip sevmediğini ve davranışlarının gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu da anlamış olacaksınız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Söylediğim maddelerin ondan fazlasını bir erkekte görürseniz bu durum sizi gerçekten sevdiğini güçlü bir şekilde gösterecektir. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerekirse hangi maddelerin onda olduğunu not alın. Çünkü her bir madde bir erkeğin gerçekten sevdiğini nasıl ifade ettiğini ortaya koyacaktır. İşte bir erkek sizi gerçekten sevdiğinde yapacağı 20 şey. 1. Kendi savunmasızlığını size gösterir. Erkekler genelde duygusal açıdan kendilerini savunmasız bırakmaktan kaçınırlar arkadaşlar. Ancak gerçekten seviyorsa bu değişir. Sizi sevdiğini göstermek için korkularını, endişelerini ve zayıflıklarını paylaşır. Örneğin hayatındaki stres kaynaklarını ya da geçmişte yaşadığı zorlukları sizinle paylaşması size ne kadar güvendiğinin ve duygusal yakınlığının bir göstergesidir. 2. Tartışmaktan kaçınmaz ama sizi kırmamaya çalışır. İlişkilerde zaman zaman tartışmalar yaşanabilir arkadaşlar ve bu ilişkinin gelişimi için gerçekten gereklidir. Bir erkek sevdiği kadınla yaşadığı sorunları çözmek için mutlaka uğraşır ve uzlaşma yolunu arar. Örneğin bir anlaşmazlık yaşadığınızda sorunu çözmek için çaba gösterir ve ilişkinizi korumak için özenle hareket eder. 3. Bağlılık gösterir. Sadakat bir erkeğin sevgisinin en güçlü göstergelerinden biridir arkadaşlar. Bir erkek sevdiği zaman sevdiği kadına her zaman sadık kalır ve ona olan bağlılığını her fırsatta gösterir. Örneğin başkalarına olan ilgisini kaybedip sadece size odaklanması onun size olan bağlılığının da bir göstergesidir. Sizi aldatma düşüncesi bile onu rahatsız eder çünkü size ve ilişkinize derinden bağlıdır. 4. Fiziksel ve duygusal olarak size yakın olur. Sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da sizle yakınlık kurar. Örneğin sizi rahatlatmak için sarılması veya zor zamanlarınızda size duygusal destek vermesi onun size olan sevgisinin ve bağlılığının bir işaretidir arkadaşlar. Fiziksel teması onun sizle olan bağını güçlendirmek için kullandığı önemli bir araçtır ve bu aranızdaki duygusal bağı da pekiştirir. 5. maddemiz gelecek planlarına sizi dahil eder. Erkekler sevdikleri kadınlarla gelecek planları yapmayı severler. Bu sadece tatil planları veya evlilik hayalleri değildir arkadaşlar. Aynı zamanda uzun vadeli hedeflerde de sizi yanında görmek istemesidir. Örnek olarak birlikte nerede yaşayacağınızı, nasıl bir evde oturacağınızı veya çocuklarınızın eğitimini planlıyorsa sizi ne kadar önemsediğinin bir işaretidir. 6. Küçük detayları hatırlar. Erkekler genellikle büyük resme odaklanır. Ancak sevdiği kadın söz konusu olduğunda küçük detaylar bile onun için önemlidir. 7. maddemiz sizi öncelik haline getirir.
Değerli arkadaşlar, erkekler sevdiği kadını hayatının merkezine koyar ve onun mutluluğunu her şeyin önünde tutar. Yoğun iş temposuna rağmen size zaman ayırmak için çaba gösterir ve sizinle vakit geçirmek için planlar yapar. Kaliteli zaman geçirmek illaki bir yerlere gitmek değildir arkadaşlar. Telefon konuşmalarınız sıkıcı değilse, sizle hayatındaki önemli detayları paylaşıyorsa bu onun sizinle kaliteli zaman geçirmeye çalıştığını gösterir. Örneğin uzun bir iş gününden sonra bile sizinle vakit geçirmek için enerjisini toplar ve size olan ilgisini gösterir. 8. maddemiz fedakarlık yapar. Bu küçük veya büyük olabilir arkadaşlar. Önemli olan sizin mutluluğunuzu kendi mutluluğunun önünde tutmasıdır. Örnek olarak sizin sevdiğiniz bir filmi izlemek için kendi sevdiği spor programını kaçırabilir veya yoğun iş programına rağmen sizinle tatil planları yapabilir. Bu davranışı sizin mutluluğunuzu ne kadar önemsediğini ve size olan sevgisini gösterir. Sevdiği kadının yüzündeki gülümseme onun için her şeyden daha değerlidir. 9. maddemiz duygularını açıkça gösterir. Bir erkek için duygularını göstermek her zaman kolay değildir arkadaşlar. Ancak sevdiği kadın söz konusu olduğunda duygularını saklayamaz hale gelir. Sevgi dolu sözler ve davranışlarla size olan hislerini sürekli olarak ifade eder. Fakat size kandırma odaklı yaklaşan erkeklerle bu davranışları karıştırmayın arkadaşlar. 10. maddemiz destekleyicidir. Kariyeriniz, hobileriniz veya kişisel hedefleriniz ne olursa olsun, tabii ki hepsini %100 destekleyecek demiyorum ama genel olarak sizi destekleyecektir. Sizin başarılarınız onun da başarısı gibi olur ve sizinle gerçekten gurur duyar. Örneğin yeni bir iş pozisyonuna başvurduğunuzda sizi cesaretlendirir veya bir hobinizi gerçekleştirmek için sizi teşvik eder. Fakat size zarar verecek eylemleri desteklemeyecektir. Sizin yanınızda olmak ve sizi desteklemek onun için gerçekten bir mutluluk kaynağıdır. 11. Zor zamanlarınızda mutlaka yanınızda olur. Her türlü zorluğu birlikte aşabileceğinize de inanır. Örneğin zor bir gün geçirdiğinizde veya sağlık sorunları yaşadığınızda yanınızda olur ve sizi destekler. 12. Dinler ve anlar. Konuştuğunuzda gerçekten sizi dinler ve söylediklerinizi mutlaka önemser. Sadece kulaklarıyla değil, kalbiyle de dinler. Burası da çok önemlidir. Düşünceleriniz ve duygularınız onun için gerçekten çok değerlidir. Örneğin gününüzün nasıl geçtiğini sorduğunda gerçekten sizi merak eder ve anlattıklarınızı dikkatle dinler. Asla yüzeysel değildir. Sizi anlamaya çalışır ve duygularınıza empati gösterir. 13. Size güvenir ve mutlaka güven verir. Güven sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarından biridir arkadaşlar. Seven bir erkek sevdiği kadına tamamen güvenir ve aynı şekilde onun da kendisine güvenmesini sağlar. Ama tamamen güvensiz davranışlar sergileyip de size güvenmesini de bekleyemezsiniz, değil mi? Örnek olarak sizi seven bir erkek size karşı her zaman dürüst olur ve sizinle her konuda açıkça konuşur. Size olan güvenini her fırsatta gösterir ve aynı güveni sizden bekler. 14. Mutlu olmanızı sağlamak için çaba gösterir. Sizin mutluluğunuz onun mutluluğudur. Sizi mutlu etmek için küçük jestler yapar, sürprizler hazırlar ve hayatınızı daha güzel hale getirmek için elinden geleni yapar. Örneğin beklenmedik bir çiçek, romantik bir akşam yemeği ya da sıradan bir günde size hazırladığı küçük bir hediye ile sizi şaşırtır. 15. Sürprizler hazırlar. Hayatınızdaki özel günleri unutmadan size küçük ya da büyük sürprizler yapar. Sürprizlerin büyüklüğü ya da küçüklüğü önemli değildir. Önemli olan sizi mutlu etmek için gösterdiği çabadır. Örneğin iş yerinde zor bir gün geçirdiğinizde size sevdiğiniz bir tatlıyı getirmesi veya aniden planladığı bir hafta sonu kaçamağıyla sizi şaşırtması onun size olan sevgisini ve düşünceli olduğunu gösterir arkadaşlar. 16. Sizin için savaşır. İlişkinizdeki zorluklarla başa çıkmak için her zaman hazırdır ve sizinle birlikte bu zorlukları aşmak için savaşır arkadaşlar. Sizi kaybetmek istemez ve ilişkinizi korumak için elinden geleni de yapar. Örnek olarak aranızda bir problem olduğunda hemen pes etmez. Aksine bu sorunu çözmek için elinden geleni yapar. 17. Size saygı gösterir. Bir erkek sizi sevdiği zaman düşüncelerinize, duygularınıza ve kararlarınıza saygı duyacaktır. Örnek olarak farklı görüşleriniz olduğunda bile sizin düşüncelerinize değer verir ve saygı duyar. 18. Hayatınızdaki küçük değişiklikleri fark eder. Saçınızdaki küçük bir değişiklik, yeni bir kıyafet ya da herhangi bir ayrıntıyı hemen fark eder ve size iltifat eder. Sizinle ilgili her şeyi dikkatle gözlemler. Örneğin yeni bir saç modeli denediğinizde veya yeni bir aksesuar taktığınızda bunu hemen fark eder ve size mutlaka iltifat eder. 19. Her zaman yanınızda olur. İyi ve kötü günlerinizde hayatın her anında yanınızda olur. Sizi sevdiğini ve her zaman destek olacağını mutlaka hissettirir. Bu bağlılık sevginin en güçlü göstergelerinden biridir arkadaşlar. 20. Seven bir erkek sizin de onu sevdiğinizi ve gerçekten ona önem verdiğinizi bilmek ve hissetmek ister. Bunu göremediğinde morali bozulur ve suratı düşebilir. Peki bir erkek bunların en fazla kaç tanesini size gösterdi arkadaşlar? Unutmayın, en az 10 madde bir erkekte varsa sizi sevdiğine emin olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın, seviliyorsunuz.